Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pes iki bin yirmi bir MyClub'da top açılımları yapacağız. Gökhan'ın hesabındayız. Buradan Cafe Break sponsorluğunda Gökhan'a teşekkür ediyorum. Top açılımı yapma fırsatı bana sunduğu için. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen temsilciler kısmına bir girelim arkadaşlar. Özel temsilci dedik, kim var kim yok bir bakalım. Manchester United ikonlarını görmüş oluyoruz. Ve karşımıza Scholes ve Park Ji-sung çıkıyor arkadaşlar. E, açıkçası e, burada Gökhan'ın tercih edeceği isimlerden biri Scholes olabilir. Ama e, ben burada top açılımı yapmayacağım. Çünkü niye yapmayacağım? Gökhan'ın kadrosu şu an zaten çok olağanüstü. Bu iki oyuncu çıksa bile kadroya girecek kalitede olmadığı için e, işte Patrick Vieira'lar, Beckham'lar vesaire bütün ikonlar aklınıza gelebilecek herkes full durumda. O yüzden bir top açılımı yapıp coinlerini boşa harcamak istemiyorum. üç tane hediye top açılımı bize vermiş. Buradan onları açacağız. Ve haftanın oyuncularından üç tane top açılımı yapmış olacağız biliyorsunuz. Ee, burada da e, Avrupa Şampiyonası'ndan işte UEFA e, Avrupa Ligi'nden gelen e, oyuncular var. E, kaleci Sommer, Eriksen, Wijnaldum, Goretzka, Denayer, Florenzi, Pavard, Kulusevski, McGregor ve Szoboszlai ve Pandev'i görüyoruz arkadaşlar. Burada derseniz hangisi kadroya girebilir? En azından bunlar mor kartlar arkadaşlar. Biraz daha heyecan verici. Buradan üç tane top açılımı yapacağız. Ve diğer kalan üç tane heyecan e, top açılımında hediyeyi de sağlamış olacağız, açmış olacağız. Oradan da bir hediye bize verirse ikonlardan biri çok memnun olmuş oluruz diyelim. Öncelikle hediyelerimi açalım. Yok, öncelikle haftanın oyuncularından açılım yapalım. üç tane. Bakalım kimleri bulacağız. Sonra da hediyeleri sona bırakmış olalım arkadaşlar. Haydi bakalım kimler çıkacak görmüş olacağız. Karşımıza muhtemelen Eriksen olmuş olabilir. Gelebilecek en iyi kartlardan biri şu anda ekranlarımızda çıkan arkadaşlar. Eriksen e, ofansif yönün her bölgesinde oynayabilen joker oyunculardan biridir ki listeden de haritadan görmüş olduğunuz kadarıyla doksan overall'da fullenmeye değecek isimlerden biri mi? Kadrodaki ihtiyacınıza göre bu değişir arkadaşlar. İkinci top açılımını yapalım ve bakalım ikincide kimi bulmuş olacağız. Denayer de aslında burada iş yapacak isimlerden biri olabilir. Keyifli olabilir. Muhtemelen İtalya ve Florenzi gelmiş olacak arkadaşlar karşımıza. Hemen bunu da teyit etmiş olalım. Bir savunma oyuncusu Florenzi ve onu da takıma dahil ettik. Kanat oyuncusu ama gerçekten çok joker bir oyuncu arkadaşlar. Sağda, solda, ortada her yerde oynayabilme özelliği var. Belki de Gökhan bu gelen adamı sevinecektir. Çünkü bek ihtiyacı e, olmuş olabilir. Ve son top açılımımızı da yapalım. Daha sonrasında da videomuzu bu şekilde sonlandırmış olalım. Haydi bakalım.
Bu kez bizi İspanya'ya götürdü. Yok, İspanya değil, Makedonya, düzelteyim hemen. Buradan da gelen Zoran Pandev. E, Gökhan Galatasaraylı olduğu için Pandev'in bir Galatasaray geçmişi var. <laughs> Belki oradan bir keyif alacaktır ama artık Pandev otuz yedi yaşında. Bu adam sahada yürüyemez diye düşünüyorum Gökhan. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama onu da hemen kadromuza dahil edelim. Ve gelelim arkadaşlar buradaki üç tane hediyeye. Zaten Park Ji-sung ve e, Scholes'u görmüş olduk. Onun dışında gelebilecek kimler olabilir? Hepsi gri kart olduğu için e, zaten çoğu da Gökhan'da olduğu için, hatta çoğu demeyeyim, hepsi neredeyse üstlerde yer alanların. O yüzden çok fazla bir önem arz etmeyecek ama olur da bir kırmızı ekran görürüz. Olur da bir sürpriz yapar bize Konami. Tabii hiç imkanımız, e, ihtimalimiz yok ama yine de o heyecanı yaşayalım diyelim. İspanya'dayız ve bir sarı topla başladık hediyelerin ilkini arkadaşlar. Real Betis'ten Canales geldi. Bir orta saha oyuncusudur. Yine o da ofansif yönde joker bir oyuncu. Onu kadroya dahil etmiş oluyoruz. Hemen devam edelim. İkinci top açılımımızı yapalım. Böyle acaba bir hani sürpriz olur mu diye bakıyorum, bir kırmızı ekran görür müyüz diye ama ne yazık ki mümkün değil. Ve bir siyah top çıktı karşımıza. Barcelona'dan gelen isim Frenkie de Jong. Gökhan'ın kadrosunda olan bir isimdi. E, mor kartı vardı. Ama e, burada da e, full müydü değil miydi hatırlamıyorum. Ama e, bunu da basarsa fulllenebilir. Onu da e, görmüş oluruz arkadaşlar. Kadronun e, videonun sonunda bir bakmış oluruz e, De Jong full mü değil mi diye. Son top açılımı, son hakkımız. Tabii yine şaşırtmadı bizi. Herhangi bir e, ikon yok. Ve son topta bakalım kimi bulmuş olacağız. Burada da bir gümüş top geldi. Hemen onu da görelim. Bir kaleci zannediyorum. E, evet. Bakıyoruz hemen. Alex Remiro geldi. O da yine D P antrenörü olacak isimlerden bir tanesi. Hemen bir kadroya bir göz atalım. yüz kırk bir binde G P olmuş. Gayet e, iyi bir G P. En azından oyuncu yenilemelerde sorun olmayacaktır. E, evet. Ben birçok oyuncuyu kadroya almadım. Burada görmüş olacağınız gibi. Çünkü dayanıklılığı gitmemesi adına. Frenkie de Jong buralarda bir yerde olmuş olacaktı. Evet. E, yirmi seviyeymiş. Onu bir basalım bakalım. Belki biraz arttırabiliriz. Şöyle tam da üstüne gelmişik. D P antrenör yap dedik. Antrenman kısmına geleceğiz. Şöyle pozisyonuna göre diyelim. En azından orta sahada bulmamız daha kolay olabilir belki. Frenkie de Jong'u nerelerdesin Frenkie de Jong? Burası ofansif orta saha. Göbeğe bakacağız tabii ki.
Evet. Tam olarak da burada. Bir basalım. Bakalım kaç verecek. Evet, yirmi beş bin yedi yüz verdi. E, yirmi seviyeden muhtemelen ya yirmi dörtte bırakacak ya yirmi beşte diyeceğim ama yirmi dört bile olacak mı olmayacak mı belli değil. Evet, yirmi dörtte bıraktı. Bir dört seviye atlatmış oldu. Benim kullandığım bir isimdir arkadaşlar. De Jong orta sahada çok da keyifli oynadığım bir isim. Eğer sizin de elinizde varsa değerlendirebilirsiniz. Ee, videomuz bu şekildeydi. Siz de lütfen yorumları yazın. Sizlere kimler çıktı hediyelerden, e, herhangi bir ikon buldunuz mu? E, yorumlara e, bekliyor olacağım sizlere de. Teşekkür ediyorum e, izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.